Tutuklanmam için hakime tevdi etmişti savcı, göndermişti. Hakim, baktım nur yüzlü bir insan, çok efendi bir insan, acayip hürmetli. Buyurun efendim dedi, oturun. Acayip saygılı. E, baktınız değil mi dedi, ne diyorsunuz dedi, e, dosya hakkında dedi, ne görüşünüz dedi, bayağı saygılı. E, neyi kastettiniz efendim dedim, <laughs> yani ne, nedir orada söyler misiniz, ben cevap vereyim dedim. Haklısınız dedi. Haklısınız. Hakikaten hiçbir şey yok dedi. Bak hakim diyor buna, hiçbir şey yok dedi. Ama dedi, bak suç unsuru yok dedi. Ama basında çok fazla haber olduğu için infial oldu dedi. İnfialden dolayı tutuklamak durumundayım kanunen dedi. Yani istemiyorum dedi. Ama kanun böyle gösteriyor. Bak işte buna vicdan denir. Efendim çok rahat olun. Hiçbir mahsur yok. Tutuklayın demiş. Hiçbir mahsur yok. Gerçekten e, gönlüm çok rahat. Size de çok saygı duyuyorum dedim yani. Böyle konuşma geçti aramızda, öyle kısa sürmedi. Bir daha söyledi. Yine aynı şeyleri söyledim. Bir daha söyledi. Üçüncüde tutuklamayı yazdırdı. Ama acayip rahatsız oldum. İşte buna vicdan denir. Mesela seksen altıda tutuklandığımda da hakim benim avukatı çağırdı. Evladım demiş, bu yaklaş <laughs> demiş. Yani suç unsuru olmadığını biliyorum demiş. Ama politik bir mahkeme demiş. Yani ben benden tahliye istemeyin demiş. Ya politik mahkeme demiş yani. Suçla ilgili bir şey yok demiş. Yani suçla ilgili bir sorun yok. Suç diye de bir şey yok. Ama mahkeme politik mahkeme. Onun için benden ta, ben de dedim yani isteme dedim <laughs> tahliye falan.